Merhaba değerli izleyenler, saatlerimiz on üçü gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu heyeti Abdullah Öcalan'la görüşmek üzere İmralı Adası'na gitti. Heyette AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Yayman, DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit ve M H P Grup Başkan Vekili Fethi Yıldız yer alıyor. M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız adaya gitmeden önce sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Yıldız, "Bizleri hayra anahtar, şerre kilit eyle Allah'ım" dedi. Heyet üyeleri Abdullah Öcalan'ın Kürt meselesinin çözümüne dönük sürece dair görüş ve önerilerini dinleyecek. Komisyon yirmi bir Kasım'da yapılan oylamada oy çokluğuyla Abdullah Öcalan'la görüşme kararı almıştı. Oylamada DEM Parti, AK Parti, M H P, E M E P ve T İ P komisyonun Abdullah Öcalan'la görüşmesine evet oyu verirken C H P oylamaya katılmamış, Yeni Yol grubuysa çekimser kalmıştı. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları, Hatay'ın Defne ilçesinde düzenlenen Demokrasi, Barış ve Bölgemizin Geleceği panelinde bir konuşma yaptı. Hatimoğulları, sürece yönelik mutlaka bu sürecin içinde C H P de olmalı dedi.
Birisiydi. Tabii ki biz C H P'nin gitmesini çok önemsiyoruz, çok da istiyoruz. Bunu kendileriyle basına açık görüşmelerde de, kapalı görüşmelerde de her yerde söyledik. Gitmemelerini biz bir eksiklik olarak görüyoruz. Ee, ve e, bu konuda e, yine e, ümit ediyoruz ki hala komisyon adaya gitmedi, fikir değiştirilir ve gidilir. Mutlaka ve mutlaka bu süreçte C H P olmalı. Bu görüşmeler A K P ile ya da M H P ile yürütülen görüşmeler değil, devletle yapılan bir görüşme. Ve zaten çatışanlar birbiriyle konuşur. Bu dünyadaki bütün çatışma ve çözüm denemelerine, deneyimlerine baktığımızda savaşanlar oturur masaya, çatışanlar oturur masaya. Ve burada muhatap, bu sürecin muhatabı devlettir. Ama devletin aynı zamanda bir icra makamı vardır. İcra makamı da hükümettir. O nedenle şu anda hükümetle bu görüşmeler gerçekleşiyor. Yoksa burada bir siyasi tercih yapıldığı için yapılmıyor.
Mezopotamya Haber Ajansı'na konuşan Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi, Türkiye'deki yeni sürece de değindi. Abdi, İmralı'ya ziyaretin sürece katkı sunacağını ve Türkiye'nin yararına olacağını savundu. Suriye'nin siyasi inşa sürecine de değinen Abdi, merkezi olmayan bir yönetimin Suriye'yi güçlendireceğini vurguladı.
Yani hevalê me û rêyedarê Tirkiyê hevdu dibînin.
Mezopotamya Haber Ajansı'na demeç veren Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi, röportajın yayımlanan ikinci bölümünde bölgedeki gelişmelere ve Türkiye'de devam eden yeni sürece dair konuştu.
Beriya hatin
Sürecin sadece Türkiye'ye değil fakat Kuzey ve Doğu Suriye'yi de etkilediğini ifade eden Abdi, iyimser olduklarını belirtti. Bu sürecin başarıya ulaşması için bize düşen, S D G'ye düşenleri yapmak istiyoruz. Destek veren taraf olmak istiyoruz, engel olan değil. Sürecin ilerlemesi en çok Kuzey ve Doğu Suriye'yi ilgilendirecek. Dahası Kuzey ve Doğu Suriye'deki Kürt sorununun çözümü de barış sürecine katkısı olur.
û em bendê ne ku va astê va têkiliyan daha xurttir.
Rojava ile İmralı arasında mektupla temas sağlandığını ve bu yolla Abdullah Öcalan'ın görüşlerini aldıklarını ifade eden Abdi, Türkiye'nin kaygılarının çözümü için adresin İmralı olduğunu söyledi. Türkiye örneğin Kuzeyli bazı savaşçıların varlığından söz ediyor. P K K'lilerden bahsediyorlar. Bunu ancak İmralı çözebilir. Bunun çözümü İmralı'nın çağrısıyla bağlantılı. Bu nedenle bazı sorunların çözümü noktasında Rojava ve İmralı arasında görüşmeler olmalı. Görüşmelerin daha iyi bir şekilde yapılmasının hem barış sürecine hem de Kuzey ve Doğu Suriye'nin sorunlarının çözümüne olumlu katkıları olacaktır.
Û heta hinek em kanin li hinek mijara de jî
Öcalan'ın İmralı heyeti üzerinden Kuzey ve Doğu Suriyeli yetkililerle görüşme isteğini dile getirdiğini ifade eden Abdi, biz de buna ihtiyaç duyuyoruz. Bu hem sürece hem de Kuzey ve Doğu Suriye'deki sorunlarının çözümüne olumlu katkı sunacaktır dedi.
de jî li hev dibin. Ew hinek metirsiyê Tirkiye hene, yani em em amade ne ku vana bigirin rojeva xwe ser bisekin, çareser bikin. Ê me jî hene.
Suriye'nin siyasi inşa süreci ve yönetim modeline dair tartışmalar hakkında konuşan Abdi, merkeziyetçi yönetim karşıtlığına da açıklık getirdi.
Ê me jî hene. Alê me dagirkirî
Bu halk yetkililerini seçebilmeli, askeri, idari, güvenlik yetkililerini seçip kendilerini temsil edebilmeli, kendi kendine seçmeli ve bu esas üzerinden Suriye devletine katılım sağlamalı. Bizim merkezi olmamasından kastımız budur. Bu konuda çok açığız. Bunu Şam hükümetiyle ve herkesle paylaşmışız. Bu parçalanmak değildir. Suriye'yi zayıflatmaz, aksine güçlendirir.
hebûna Tirkiye xelkê me nikane vegerin wekî Efrînê Serêkaniyê.
Abdi son olarak Türkiye'li yurttaşlara da çağrıda bulundu.
Em dê bicarê bînin jî dixwazin.
Türkiye halkları İmralı'dan gelişen barış sürecine inanmalı ve destek olmalı. Kuzey ve Doğu Suriye ile S D G'nin güçlenmesi ve Suriye ordusuna katılması Türkiye açısından huzur getirir. Buna inanmalarını istiyoruz. Bu temelde ilişkileri yeni bir zeminde güçlü ve eşit bir şekilde birlikte ilerletelim.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in elektrik akımına kapılarak yaşamını yitirdiği olayda bir gün önce havuzda su sızıntısı yaşandığı ve bu durumun Zeyrek'e bildirilmediği ortaya çıktı.
Kamu kaynaklarının kullanımından.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in yaşamını yitirmesine ilişkin soruşturma sürüyor. İddianame geçen günlerde tamamlanıp mahkemeye sunulmuştu. Manisa beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne sunulan iddianameye İstanbul Teknik Üniversitesi'nin Makine, Elektrik, Elektronik, İnşaat ve Afet Yönetimi bölümlerinden beş kişilik akademisyen heyetinin hazırladığı bir de bilirkişi raporu girmişti. Rapordan yeni ayrıntılar ortaya çıktı. Buna göre havuz motorunun daha önce de arıza verdiği ve bobinajının bakım onarımının yapıldığı da raporda yer aldı. Raporda olaydan beş gün önce havuza tuz cihazı taktırıldığının tespit edildiği belirtildi. Olaydan bir gün önce dip temizliği yapılan havuzda su kaçağı oluştuğu, site güvenlik görevlisi Ahmet S. tarafından suyun dalgıç pompasıyla tahliye edildiği, bu sırada elektrik panosundaki şartelin ard arda attığının rapora girdiği ifade edildi. Durumun havuz bakımından sorumlu Yalçın Ö'ye bildirildiği, motorun yanmış olabileceği ve kesinlikle müdahalede bulunulmaması yönünde uyarı yapıldığı ancak Ahmet S'nin bu durumu Ferdi Zeyrek'e iletmediği iddianamede yer aldı. Ayrıca raporda olay günü ikizleriyle havuza giren Zeyrek'in suyun bulanık olmasından rahatsızlık duyduğu, üstünü değiştirdikten sonra makine dairesine girdiği sırada elektrik akımına kapılarak yaşamını yitirdiği anlatıldı. Manisa beşinci Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edilen iddianame kapsamında ikisi tutuklu on sanığın yargılanmasına beş Aralık Cuma günü başlanacak.
A B D, Rusya-Ukrayna savaşının sona erdirilmesi için İsviçre'nin Cenevre kentinde yapılan barış planı görüşmelerinin ardından tarafların güncellenmiş ve revize edilmiş bir barış çerçevesi taslağı hazırladığını açıkladı.
Rusya-Ukrayna savaşının sona erdirilmesine yönelik çabalar İsviçre'nin Cenevre kentinde sürüyor. Daha önce yirmi sekiz maddelik bir plan oluşturan A B D, tarafların güncellenmiş ve revize edilmiş bir barış çerçevesi taslağı hazırladığını açıkladı. Beyaz Saray'ın yaptığı açıklamada görüşmelerin yapıcı bir atmosferde gerçekleştiği, adil ve kalıcı bir barışın sağlanmasına yönelik ortak taahhütlerin vurgulandığı aktarıldı. İlerleyen günlerde Ukrayna ve A B D'nin ortak öneriler doğrultusunda çalışacağı belirtilen açıklamada süreç ilerledikçe Avrupa'yla da istişare edileceği belirtildi. Nihai kararların ise Ukrayna ve A B D tarafından alınacağı vurgulandı. A B D'nin ilk olarak oluşturduğu plan, Ukrayna'nın NATO'ya katılmayacağını anayasal düzeyde kabul etmesini ve Donbas bölgesinden vazgeçmesini öngörüyor. Toprak vermek gibi şartları ağır olarak kabul eden Kiev'in bunun dışında da bazı maddelere karşı çıkıyor.
Sevgili izleyenler, e, Güney Afrika'da G yirmi Liderler Zirvesi vardı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan oradaydı. Dönerken uçakta yine e, gazetecilere açıklamalarda bulundu. Hemen oradan öne çıkan başlıkları aktarmak isterim. Öncelikle komisyonun aldığı İmralı'ya gitme kararı ile ilgili olarak bu son kararla ilgili diyor. Sürecin önünü açan, sürece katkı sunacak, terörün tasfiyesini hızlandıracak bir karar olarak değerlendiriyoruz ifadelerini kullandı Erdoğan. Öte taraftan komisyon farklı siyasi partilerin sürece dahil olması ve katkı vermesi açısından çok mühimdi diye belirtiyor. Komisyon Sayın Meclis Başkanımızın riyasetinde önemli işlere imza attı diyerek devam ediyor ve şunu da belirtmiş, Cumhur İttifakı olarak çalışmaları eşgüdüm içinde yürütüyoruz diyor. Hem Bahçeli ile, bizim Sayın Bahçeli ile hem de arkadaşlarımızın M H P'deki muhataplarıyla yakın diyaloğu var. DEM Parti heyetini de belli periyotlarla kabul ediyoruz dedi. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan komisyondaki heyetin İmralı'ya gitmesi konusundaki bu kararla ilgili aslında ilk tepki gelmiş oldu ve bunun e, sürecin önünü açan, sürece katkı sunacak, terörün tasfiyesini hızlandıracak bir karar olarak değerlendiriyoruz ifadeleriyle ilk değerlendirmesini yapmış oldu diyelim. Ve e, devam edelim gelişmeleri aktarmaya. E, A B D ve Venezuela arasında bir gerilim var ve bu gerilim de günden güne tırmanıyor. A B D Federal Havacılık İdaresi Venezuela'nın tamamını kapsayan uçuş bilgi bölgesi için bir bildiri yayımladı. E, Türk Hava Yolları bu gelişmenin ardından Venezuela uçuşlarını dört gün süreyle askıya aldı.
Well, I would say they're gonna be in trouble.
A B D ve Venezuela arasında soğuk rüzgarlar esmeye devam ediyor. A B D'nin ülkeye askeri müdahalede bulunup bulunmayacağına dair sorular halen sorulurken, Washington son olarak Venezuela'yı kapsayan uçuş bölgesine dair bir uyarı bildirisi yayımladı.
A military buildup in the Caribbean has been underway.
A B D, Venezuela ve Karayipleri kapsayan Maiquetía uçuş bilgi bölgesinde askeri hareketlilik yaşandığını ve güvenlik riskleri taşıdığını belirtti. Tüm uçuşlara yönelik uyarı, bölgeden geçecek olan uçakların yetmiş iki saat öncesinden kendilerine haber verilmesini şart koşuyor. Bunun üzerine Türk Hava Yolları İstanbul-Caracas hattındaki uçuşlarını yirmi dört ile yirmi sekiz Kasım tarihleri arasında geçici olarak askıya aldı. Şirket, seyahat acentelerine gönderdiği yazılı bilgilendirmede söz konusu tarihlerde operasyonel aksama yaşanacağını, bu nedenle yolcuların alternatif rotalara yönlendirilmesi gerektiğini bildirdi. Havayolu İstanbul çıkışlı Havana uçuşlarının planlandığı gibi devam edeceğini özellikle vurguladı. Caracas uçuşları iptal edilen yolcular ise Bogota, Panama, Meksika veya Havana aktarmalı alternatif seferlere yönlendirilecek.
Nijerya'da silahlı çetelerin fidye için çocuk kaçırma eylemleri artıyor. Son olarak Cuma günü kaçırılan üç yüz çocuktan ellisi rehin tutuldukları yerden kaçmayı başardı. Kaçırılma olaylarıyla başa çıkmakta zorlanan Nijerya hükümeti de ülkenin kuzeyinde çok sayıda okul ve kolejin faaliyetlerini durdurdu.
Geçen hafta Nijerya'da kaçırılan üç yüz çocuktan ellisi rehin tutuldukları yerden kendi imkanlarıyla kaçmayı başardı. Nijerya Katolik Kilisesi yaptığı açıklamada ülkenin batısında Papiri bölgesinde bulunan Azize Meryem Katolik Yatılı Okulu'ndan kaçırılıp kurtulmayı başaran söz konusu öğrencilerin ailelerine kavuştuklarını belirtti. Ancak iki yüz elli üç çocuk ve on iki personelle öğretmen hala silahlı çetelerin elinde. Nijerya Devlet Başkanı Bola Ahmed Tinubu, pazar günü düzenlediği güvenlik toplantısında artan kaçırılma olayları nedeniyle ülke çapında otuz bin polis memurunun daha atanmasına karar verdi. Ülkenin otorite boşluğu yaşanan bölgelerinde fidye için çocuk kaçırma olayları hızla artıyor. Hükümet özellikle ülkenin kuzeyinde çok sayıda okul ve kolejin faaliyetlerini güvenlik sebebiyle askıya aldı. Papa Leo yayımladığı mesajda Azize Meryem Katolik Okulu'nda yaşanan olayı Nijerya tarihinin en kötü toplu kaçırma eylemi olarak nitelendirdi ve çocukların derhal salıverilmesi çağrısında bulundu.
Dünyadaki gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Nijerya'dan geçelim Belçika'ya. Belçika'da çalışanların hükümetin tasarruf tedbirlerini protesto etmek için bugün başlattığı üç günlük grev hayatı durma noktasına getirdi.
Belçika'da tüm işçi sendikalarının çağrısıyla kamuda ve özel sektörde çalışanlar, federal hükümetin işsizlik ve emeklilik gibi sosyal harcamalarda planladığı kesintileri içeren kemer sıkma politikalarını protesto etmek için greve gitti. Kasım çağrısı adı verilen üç günlük grev dalgası kapsamında Belçika'da yirmi dört Kasım'da demiryolları ve toplu ulaşım çalışanları, yirmi beş Kasım'da kamu çalışanları, yirmi altı Kasım'da da bütün sektörleri içeren genel grev düzenlenecek. Grevin ilk gününde özellikle ulaşım olumsuz etkilenirken ülke genelinde tren seferlerinin sayısı üçte bire indirildi. Brüksel Toplu Taşıma Şirketi çalışanları da greve katılım gösterirken başkentteki metro, otobüs ve tramvay seferlerinin büyük kısmı iptal edildi. Belçika'nın Flaman ve Valon bölgelerindeki toplu taşıma şirketlerinde çalışanlar da greve katılırken ulaşım sorunu ülke geneline yayıldı. Grev nedeniyle Brüksel'deki çöp toplama gibi çeşitli belediye hizmetleri de önemli ölçüde aksadı.
Grev dalgası çerçevesinde özellikle okul, kreş, hastane ve belediye çalışanlarının iş bırakması bekleniyor. Bu nedenle salı günü ülke genelinde kamu hizmetleri durma noktasına gelecek. Çarşamba günü ise ülkede bütün sektörleri kapsayan genel grev yapılacak. Belçika'da Şubat ayında göreve başlayan Bart de Wever'in başkanlık görevine üstlendiği hükümet, ülkenin gayri safi yurt içi hasılasının yüzde yüzünü aşan aşırı yüksek kamu borcunu azaltacak tedbirleri hayata geçirmek istiyor. Sendikalar hükümetin sosyal harcamalarda planladığı kesintileri ve uygulayacağı kemer sıkma politikalarını sert biçimde eleştiriyor. Bu çerçevede Belçika'da yıl içinde çok sayıda grev düzenlenmiş, uçuşlar gerçekleştirilememiş ve hayat durma noktasına gelmişti.
on üç on yedi Aralık tarihlerinde on beşinci kez düzenlenecek Hangi İnsan Hakları Film Festivali. Ancak festivalin ekibi bütçe açığını kapatmak için kitle fonlama kampanyası başlattıklarını duyurdu.
Dokumentaristin yıllardır yürüttüğü Hangi İnsan Hakları Film Festivali on beşinci yılını kutlamaya hazırlanırken bağımsız etkinliklerin yaşadığı ekonomik baskılar festivalin de kapısını çaldı. Daralan finansman kaynakları nedeniyle düzenlenememe riskiyle karşı karşıya olan etkinliğin devam edebilmesi için organizasyon ekibi bir destek kampanyası başlattı.
Sözün bittiği yerde değiliz.
Kampanyayla ilgili yapılan açıklamada festivalde yapılan tüm etkinliklerin izleyiciyle ücretsiz buluşabilmesi için herkesten gücü yettiğince destek beklendiği söylendi.
I rather walk and die.
Hangi İnsan Hakları Film Festivali daha önce bütçe bulunamadığı için iki bin on sekizde, pandemiden dolayı da iki bin yirmide yapılamamıştı. Festivalin bu sene on üç ile on yedi Aralık'ta düzenlenmesi planlanıyor. on beşinci yıl programında bakım emeği ve ekoloji temalarına özel bölüm ayrıldı. Festival kapsamında kadın hakları, soykırım, mülksüzleştirme, L G B T İ artı hakları gibi konulara odaklanan çok sayıda filmin izleyiciyle buluşturulması amaçlanıyor.
Stephen King'in meşhur romanı O, yaş ve L G B T artı yasası kapsamında Rusya'da yasaklandı. Kitap ülkede tüm mağaza ve platformlardan kaldırıldı.
Rusya'da sansür edebiyat raflarına uzandı. Dünyaca ünlü Amerikalı yazar Stephen King'in çok satan ve sinemaya uyarlanan kitabı O, ülkede yasaklandı. Yasaklamanın gerekçeleri ise yaş sınırı ve kitaptaki L G B T artı içeriği. Romanda bulunan bazı bölümlerin artı on sekiz kategorisine dahil edilmesi gerekmesine rağmen kitabın artı on altı etiketiyle satılıyor olmasının kararda etkili olduğu öğrenildi. Söz konusu kitap hem mağazalardan hem de çevrim içi satış platformlarından kaldırıldı. Öte yandan yazarın kitaplarını basan yayın evi King'in tüm kitaplarının geçici olarak geri çekildiğini duyurdu.
iki bin yirmi iki yılında Rusya'da eşcinsel ilişkiyi teşvik eden tüm içerikler yasaklanmış, daha sonra Uluslararası L G B T İ artı hareketi aşırılık yanlısı ilan edilmişti.
Günün haberlerini aktardık sevgili izleyenler. Bugünlük bu kadar diyelim. Yarın yine sabah kuşağında karşınızda olacağız.